Dereden geçebilir.
Şırnak'ta seksen beş nüfuslu Gergerli Mahallesi sakinleri de kendi karantina tedbirlerini kendileri aldı.
Koronavirüs salgından dolayı köyümüzü karantinaya aldık ve giriş çıkışları kapattık.
Köylüler köyün girişinde gece gündüz nöbette.
Burada nöbetçiyiz. Yabancıyı içeri salmıyoruz. Gelenleri onu bırakmıyoruz.
Merhaba. Zeynel dayı ziyarete gelmiştim. Kusura bakmayın, ziyaretçi alamıyoruz.
Koronavirüsün yayılmaması için en temel kural sosyal mesafe. Dar sokakları olan Samsun'un Yakakent ilçesinde oturanlar uzun zamandır o kurala uyuyor.
Burası Samsun'un Yakakent ilçesi. Koronavirüs salgınının ardından hayata geçirilen sosyal mesafe kuralına Yakakentliler yıllardır uyum sağlıyor.
İsmail yk Adnan Oktar. İsmail ben içerideyim. Kedilere göz kulak ol, tamam mı?
Yan yana yürümenin mümkün olmadığı bu sokakta araçlar sıra halinde ilerliyor.
İsmail Y K Adnan. Tamamdır Adnan Hoca. Anne
Şimdi daha çok hijyene ve e, hani o mesafeye dikkat ediyoruz.
İlçe halkı dar yoldan tek sıra halinde geçiyor.
Anne biraz seni konuşturalım.
Burada yan yana iki kişi geçmesi mümkün değil, geçemez zaten. Virüs olmadan önce de böyle zaten böyle.
Ayşe Çelik, İstanbul Haydarpaşa Numune Hastanesi'nde bir acil servis hemşiresi. Bugünlerde ise yoğun mücadele veren sağlık çalışanlarından biri. Kütahya'daki ailesinin yanına bıraktığı üç yaşındaki kızı için emniyetten yardım istedi. Kütahya Emniyeti de kapıya kadar giderek kızının doğum gününü kutladı. Kızının doğum gününü izleyen Ayşe hemşire gözyaşlarını tutamadı.
Hemşire anne günlerdir kızı